Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Giray. Bugün sizlerle efsane olarak biraz mide bulandırıcı olabilir. Çünkü arkadaşlar şu anda göreceğiniz şey ne oluyor? Bir de kamera. Arkadaşlar bakın. Şurada görünüyor mu anne?
Hı, görünüyor.
Burada arkadaşlar bu burun bu şeyin içinde börek yapıyoruz. Ama ben bunu yiyeceğim. Yani daha doğrusu içeceğim gibi bir şey ama böreği tabii ki de hamurunu yemeyeceğim yani. <laughs> İnsanın canı çeker. Arkadaşlar şimdi burnun içinde soda, yumurta, yağ ve süt var.
Ya.
Ve ben bunu içeceğim. Eh, ben bunu iki kere yaptım. Şimdi orta boy bir şey yapacağım. Alacağım. Orta boy hemen. Şunu. Tamam. Atayım o zaman şunu. Hani orta boy mu alayım, büyük boy mu?
Orta boy al. Midem bulanır.
<laughs> Benim hiçbir zaman midem bulanmamıştır. Nerede görülmüş? Ve arabada bazen bulanıyor o kadar. Arkadaşlar şimdi eh, tadı yok. Tadı yok arkadaşlar. Ama yemenizi tavsiye etmem. Mideniz bulanır. Benim midem çöplük olduğu için bulanmıyor. Bir keresinde arkadaşlar soda ve yoğurdu karıştırmıştım. Ondan beri yok zaten. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu bence izlemeyin. İnsanın midesi bulanır bence. Ah ne oluyor? Bak. Bir su içip bir kere daha yapayım arkadaşlar bakın. Ah. Uf, midem şu anda su doldu. Bu da sulu çünkü süt.
Ay, telefonum gidiyordu Giray.
Telefon gidiyordu.
Tam artık midem bulanacak, içme.
Ah midem bulandı arkadaşlar. Ah. Su, su, acil su. Üf, midem bulandı. Kusacağım artık. Ne yap? Ah!
Ay Giray.
Midem bulanıyor. Ah, çok kötü bulanıyor.
Ne geçirir bunun midesi bulanmasını? Panzehri bile yok lan bunun. Dondurma yiyeyim diyorum. Desem yok, olmaz o da. Mısır da var evde. Onu da yiyeyim.
Hadi mısırı şey yapacaktım tencere.
Oha.
Giray, Giray.
Ay.
Zaten anneciğim telefonum alengirli.
Tamam tamam tamam. Ne ne ne?
Alengirli.
O ne be?
Ben tam düzgün çalışmıyorum alengirli.
Tamam. <laughs> Oğlum buzdolabında panzehir olsa. Allah'ım. Allah sana geliyorum. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar. Video bayağı saçma oldu evet. Ee, en sonunda annemin telefonunu düşürmeyi başardım. Sanki planım da gibi diyorum ya. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar yeter. Eğer video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Midem bulandı yemin ediyorum. Bir dakika bir şey yok.